Kitabın adı Barbossa'nın Gözlüğü. Kitabın yazarı Mustafa Bara. Sayfa sayısı 32. Özet. Rüzgar'ın babası İstanbul'a atanmış. Rüzgar öğretmeninden ve arkadaşlarından ayrılmak zorunda kalmış. Onları çok özlüyormuş ama ilk günden sonra çevreyi tanımaya başlamış. İstanbul'da yeni okula başlamış. Bu okulun güzel yanı ise sık sık geziye gidilmesiymiş. Bir gün birkaç sınıf birleşip Belgrad ormanlarına gitmişler. Rüzgar burayı çok sevmiş. Herkes iş bölümü yapmış. Bazıları yerleri temizliyor, bazıları masaları hazırlıyormuş. Rüzgar çok yaramazmış. Dikkat çekmek için her şeyi yaparmış. En son korsan olmayı kafasına koymuş. O gün de korsana benzemek için ağabeyinin pantolonunu giymiş. Pantolon çok bolmuş. Sürekli belinden düşüyormuş. Arkadaşlarıyla oynayamıyormuş. Aklına bir kötülük gelmiş. Onlar oynamıyorsa hiç kimse oynamasın demiş. Öğretmenine gözlüğüm kayboldu demiş. Herkes aramaya başlamış. Otobüs saati yaklaşmış. Bir arkadaşı Barbossa'nın cebinde gözlüğünü görmüş. Hemen öğretmenine göstermiş. Öğretmen çok kızmış. 2 hafta gezip 2 dakika geziye gelmeme cezası vermiş. Barbossa pişman olmuş. Artık iyi bir öğrenci olmuş.